Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Burada Taha var. Merhaba, merhaba abi.
Evet. <laughs> Artık yeni girişimiz böyle. Allah Allah. Önce Hiranur diyor ki evet arkadaşlar bugün video başlıyoruz, yine bir oyun oynuyoruz diyor. Sonra evet değil mi abi diyor. Sonra ben de evet diyorum. Sonra diyoruz ki evet sakın abone olmayı unutmayın. Unutanları biliyorsunuz bizim kuralımız.
Dikkatli olun arkadaşlar.
Sakın o bak biz burada kırmızı rengini sevmeyiz değil mi Hiranur? Şu kırmızı, şuradaki kırmızı rengini yeriz.
Evet.
Siz de o aşağıdaki butona lütfen basmayı unutmayın.
Abi arkadaşlar bu sabahın aşağı doğru.
Ay dur dur video başlıyor Ahmet. Kardeşimi arkadaş eklemek az önce galiba bir YouTuber daha video çekiyor.
Aa,
Lan bu video değil, bu YouTuber değil miydi lan? Lan bu İngiliz bir YouTuber. Hira başlıyoruz hadi. Şanslı mıyız acaba? <coughs> Çok heyecanlıyım Hira. Ya, yanındayım ya. <coughs> Acaba bize acaba bir şey atacaklar mı? Ya aşağıda bir yer gördüm ama sakın atlama. Hep atlıyor herkes ama biz atlamayalım.
niye?
Sesini kıstık arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Öldük ama. Kafam.
Arkadan çıktı ha.
<laughs> Hadi biz izleyelim hadi.
Aa.
İçeri kafamızı şey yapalım. Her neyse ya bir şey olmaz hadi. İzleyelim hadi. İzle.
Aa abi Vahşi'nin aynısı değil mi?
Dönüyor azıcık ama. Dur ya öldün mü?
Hayır.
Hadi o zaman izle. Arkadaşlar biraz donuyor olabilir. Hemen ben bir internet bağlı. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Aa az kişi kalmış. Derken lan bir kişi kalmış oğlum. <coughs> Lan yine tuvaletim mi gelmişti? Niye bana söylemedin? Hemen şu köşeye yaptırırdık seni ya. Bak şu köşeye. Halala. Ay başladık hadi. Ben aşağıda bir yer giderse hemen oraya bineceğim. Ki, sen mi atladın aşağıya az önce?
Hayır.
He. Az önce malca birisi aşağı atladı arkadaşlar. Ona şey ya dedim. Aa bak bir şey kişi görmüş o.
Vay be.
Lan herkes aşağı atlıyor, bu ne? Lan. Ha, durun. Onlar ölmüyor. Ha 14 kişi.
Aa abi siyah sesi. Bak.
Kim ateş etti?
Böyle çıkacaksınız değil mi?
Şaka yapacaktım lan.
Aa abi anladım, böyle çıkacak ya yukarı, öyle bir sıçmayın.
Hayır ben gittim. Hira. Ben arka tarafa gittim. Yine arka taraftan atlayabilirsin. İstersen gelebilirsin. Çünkü ben şu anda çok şey bir yere saklandım. Zor. Beni bulması imkansız. Hira arka tarafa gelsene.
Arkana git. Arka tarafa git. Ben sana şu anda seni görüyorum. Arka git git git, aşağı atla oradan. Hayır hayır hayır, arka taraftan hayır. Arkanı dön. Evet, git oradan aşağı atla. Atlar mı?
Aa abi oradasın.
Evet, oraya gel hemen. Gel yanıma, atla. Atla gel, burada bizi göremez. Çok güzel burası. Koş yanıma gel. Şu anda ben seni görebiliyorum. Git git, düz git, düz git, düz git. Ya hayır, arka tarafına, arkana git. Git git git. Hep arkana git. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Diğer tarafa. Evet, o tarafa. Hayır, arka tarafa doğru atla. Arka tarafa git. Atla atla oradan. Evet, atla.
Atlayamam.
Atla bak, aşağıdayım ben, görmüyor musun? Bak zıplıyorum. Bak en azından kazandın. O da bir şeydir. Ya biz bu kadar şu an şanslıymışız ya. Kazandık vallahi. Ay yine geldik. Ben burada şey olana kadar bekleyeceğim. Olunca video başlayacağız dermişim. Allah Allah. Ne diyorum lan? <laughs> Videonun ben keyiflerini kaçırmak istemiyorum.
Herkes aşağı atlıyor Taha.
Bir yer vardır sanıyor onlar. Gerizekalı çünkü bak. Bir yer var sanıyorlar.
Aa bak siyah koydu mu?
Ben araya... Hayır. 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 Bam. O kafam kafam. Götüm de ayrıldı. Bir şey olmaz. Götümle kafam ayrılması çok güzel bir şey.
Kendine
Dur bakalım. Arkadaşlar bir videoyu dur.